İki oyundur Vel'Koz ve Teemo oynadık. Birazcık A P, A D'lere mi yönelsek artık ya? Sıkıldık mı Vel'Koz'lardan? Bir tane bow alabilirim abi kalırsa. Ver bow, ver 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 ver. Bir anda Mirunan Vayne carry mi ya? Yok mu Vayne üçlemem? Bir anda Lobby Shock. Negatron. Belt. Ha, Shadow B F şekli mi? Şu an şu Vayne bait'i beni bir tık free bir Hylas startından... Abi seni mi satacağım? O Vayne'lere tıklayan... Bu ne abi? dört tane bir level karakteri mi oynayacağız ya? Spell crit. Oğlum iyi Vayne lan. At lan Vayne'i. <laughs> Abi oynamam yok mu ya? Niye? Nedense canım istedi. Bu Vayne iki levelken... Bu neymiş abi? Bu Vayne iki levelken hiç oynamadık. iki level ki herkesi yenerken oynamadık. Bu sefer oynayasım var. Bu ne oğlum? Herkes Vayne start atmış lobiye ya. Ulaşmasak mı abi? What? Yani ah, hevesim kırıldı şu an. Bir tane daha var iki level Vayne. Neredeydi o? Batu Vanobi'deydi galiba. Buradaydı galiba iki level Vayne. Oğlum nasıl kaybetti lan? Kay kazandı mı? Kazanmış gerçi. İki tane bow kötü. Oh. Vayne oynamayacağım ama biraz Lucifer'e okeyim ama Vayne'de oynayabilirim aslında belki. Emin de değilim abi. Oynar mıyız ya? Harcarlar mı bizi? Bence bizi yalan ederler. Burada bir tane Batu Vanobi vardı. Nerede o? Bura. Burada satmış. Oğlum oynasak mı ya? Fena oynayasım var ya. Neden bilmiyorum. Ortadan bir parça item daha aslında oynayacağım. dört tane Vayne'im var. Ekonomim iyi. Küçük lose'lar alıyoruz. Bunu da öldür mesela. Çek onu da. Çek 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 çek. Zınk. Ah. Bam. Shadow Belt. Shadow Belt'ten emin değilim ya. Alsak mı Shadow Belt'i? Item yapmazsam öleceğim. Aldım Shadow Belt. Fuck it ya. En kötü en kötü Warmog yapar. Komp'tan döneriz ya. Bir haber galiba. Şakasın sen. Bunlara tıkla. Warmog'u ver. Yargıla lobiyi. Asla kaybetme. Satlama ya. <laughs> Boşver abi. Her şeyi sat. yirmi gold.
Thresh Dora koysun ya. Thresh bize yanlışlıkla kazandırabilir. Ya Vayne oynayıp sekizinci olasım var açıkçası bir tık. Kafamıza Vel'Kozlar, Sion'lar atlarken Mordekaiser. Nasıl öldüreceğiz Mordekaiser'ı? Asla bilmiyorum. Warmog Mordekaiser'ları nasıl öldüreceğiz? Vallahi bir şekilde öldüreceğiz. Bir kill daha var mı? Bir de bunu çek. Bir de bunu çek. Yanlış adama vurduk. Çok iyi döndünüz. Var var. Bir sekizinciliğimiz var canım. Abi çok uzun yazmışsın. Bir saniye okuyacağım. Bir saniye. Kazanıyoruz değil mi burayı? Bir saattir oto atak atıyoruz. Mi Vayne ya. Fuck it abi. At bir tane daha. Tamam Warmog severim. Eğer bir item daha bulursam win streak atabilirim belki. Güzel. Fena öldürmemişiz. Ona tek atsak iyiydi. Öldürebiliyoruz mu onu? Yok. Şurada bana bir item'ı versin abi. Bir item, bir tane item istiyorum. Tamamdır abi. Yapma be. Jax'lar Max'lar geliyor abi. Bu ne? Şöyle yapalım. Bir tane item yapabilsem iyiydi. Bu yaptığımız bir tık troll oldu abi. Normal build'lerden devam etsek iyiydi.
I lost my best friend to twenty, found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone.
If I fall, break my bones, I will scream even louder, 'cause I'm not dying alone.
Burada hangisi daha önemli item? Şaka mısın lan? Negatron yok. Kankam. <laughs> Oğlum Negatron yok ya. Negatron alacaktım. Galiba Negatron daha öncelikliydi ama anla ki.
Fighting with each living breath, I saw no way out from where I stood. Felt like the fire had burned me for. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my
Evet arkadaşlar. Oyunumuz F F olmuştur. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Bu roller sıçtı abi. on iki gold'um çöpe gitti ya. Bir de Runa'nı yapmadık hala. Buradan Winstreak'e çıkabilmem lazımdı ama çıkabilir miyiz emin değilim. Galiba çıkacağız. Buraya yeniyorum. Nasıl bu kadar kötü rolledik ya? Oğlum iki tane Vayne at da oyun oynayak ya. Atacağın karakterlere ya. Kankamsın. Atacağın kanka. Kaçım ben ya? Şöyle bunu oynamıyoruz mu acaba? Frontline olmuyor bu. Oğlum bu adam ne böyle? Vallahi F F atasım var şu fight'tan. Bu fight'ı bar yedik. Kankam Victor üç diyelim de levele gitmem lazım. Levele. sekiz level olmam lazım. Her şeyi üçlemeye çalışırsak hiçbir yere gidemeyiz. Biz daha Vayne'i üçleyemiyoruz. Dünyanın gold'unu attı bak. Dünyanın gold'unu rolleyeceğim. Item gene atmadım bana. Lütfen Vayne bari at. At iki Vayne gideyim işte ya.
Ulan ilk defa canım oynamak istemişti. Sıçtın ya. Vallahi. A- atsa var ya. Ne güzel oyun aslında biliyor musunuz? Stage dörtte hala beş level nasıl fight kazanabilirim ki? Burada hala altı levelmiş. Runaan bari yapayım. Negatron bari at bana. Varus almadım ama illa iki level olacak Varus. iki level olduğuna göre çıkabilirsin ya Varus board'dan. Burada Hextech mi? Bu ikisini üçlemeyeceğiz mi ya?
Bye. I just wanna be happy, happy tonight. I'm not giving up, but every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never
Yok mu buradan bir yalan top dördümüz? Galiba yok ya. Bunlar ne abi?
I just wanna be happy.
Al Negatron'u. <clears throat> Abi hemen de baktığım adam gelmesin ya. Hook atmam lazım. O bana hook atamıyor. Ben ona atabiliyorum hook. Hook! Oğlum bu ne ara buraya geldi? Ama yine de yendim lan. İşte Vayne gücü. Öhem öhem öhem.
I just wanna be happy.
Öhem öhem. yedi levelde kalıp şunları mı üçlesem acaba ya? Oğlum. yedi levelde kalıp bunları üçlesem mi acaba? Sanki Thresh üç atsak. Hasar bine çıkıyor abi. Hook attığım tek yiyor. Aslında lobiden çok arkada değilim. Herkes yedi level kalmış. Ah bir erken bulsak var ya. Hmm, Shadow Q S S mi? Y ya da. Galiba Y yapsam daha mı iyi? Bilemedim. Oo.
Abi lütfen baitlemiş olma ya. <laughs> Ağzını ya. Baitlemiş abi. Galiba Shadow Q S S ya. C C yemesin asla karakter. H P'si gidiyor ama üç level olunca gelir ona H P. Ona tek yiyor mu şu an buradan? Evet yedi. Of, Thresh hook'una kurban be. Come on, come on, come on, come on, come on. Just one. Aslında çok fazla... Bu arada ben lobide mage olmadığı için galiba bunu oynayacağım levelde ya. Abi şu, yani Thresh üçten daha önemli şu an şunun üç level olması. Buraya yeniyim ya. yedi level adam. Varus bir oynuyor abi adam. Yenemez miyiz burayı? <laughs> Bam! Bir tane vurduk Varus bire. Hadi abi hadi. Uğraştırma beni hadi. No! Ya şu an rol atmamın sebebi bu şu. Bu stage'de level alamayacağımı biliyorum. Yani bu stage'de level alamayacağım. O yüzden şunu üçlesem win stream gitmez belki. Şimdi baba adamlar gelmeye başlıyor. Güzel, bundan kaçtık desek. Bura ne oynuyor Pitfonder? dört Legendary, dört gece getiren, dört bilmem ne. üç level olsa mesela kesin kazanacağım fight'ı. Şu bayağı tanklayacak üç level olsa. Ona vurma. Ah dışarıda kalmış ya. üç level olsa kazanmıştım burayı. Güzel, yine sekizinci falan olmadık ya. İyi dilendik. Var mı? Burada bir iki tane, bir tane güzel item var. Onu alabilirsem güzeliz. No. O Shojin kalsa çok iyi. Çok iyiydi.
Where we started out. La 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 la. Oh, oh. Get me out of
Ulan Thresh'e mi verseydim acaba?
starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run
Thresh'e mi verseydim acaba ya? Burayı bir tek biz yendik. Bizden sonra Winstreak'e çıkmış burası. Vallahi üç level olsa var ya dünyaları tanklayacak karakter ya.
just to find somewhere that finally feels like home.
Çok iyi C C.
Oh, I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more
Lobide bir kişi kopuk. Asla kimse yenemiyor orayı. Diğer herkes dip dibe.
no more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar.
Güzel vuruyor, güzel.
Back to where we started out.
Şimdi güzel tankımız da var.
Get me out of now.
Burayla oynadık. Burayla oynamadık. Batu Wannabe ile oynamadık. Burayı kaybedebilirim ama bura güçlü duruyor baya. Justin'e bakayım.
Get me out of now.
Bura niye yedi level kaldı ya? Ben onu anlamadım. Burası yedi elli idi abi. Win streak atıyordu. yedi level bir şey de üçlememiş. Ne yaptı ben anlamadım. Bir şeye tilt olmuş galiba Justin. Lan hasarı sen yeme aman. Ulti aç ulti. Bak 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 bak. Levelden çok uzağım ya. Tier var diye buna verebilirim. Veya erken hook atması için buna verebilirim. Erken hook neyime yarıyor? Bura, bura kazanmış oyunu. Buraya yenemeyiz. Bir tane vururum yalnız buraya. Abi hazır mısınız? Kite Monster hoş geldin. <clears throat> Bunu atıyor muyum hook'u? Kim atıyor hook'u? Ulti at lan. Ultinin içindeyim. Winnable. Winnable değil abi, bu adam ne böyle? Biz oynamasak iyiydi buraya. Top dört yok mu top dört? Ölmeyecek galiba ikisi de. Normalde bu kadar low rollemesek bence o kadar kötü bir oyun değildi ya. Yani Vayne oynamak o kadar kötü mü emin değilim. Bu çok low rolledim abi. Yani o kadar geç buldum ki Vayne'i falan.
Kafamda Zephyr var. Justin gelmez inşallah. Şu an şu Thresh'in şuraya attığı hasarı merak ediyorum ben ya. O yüzden bu köşeye koydum. Hook atsın oraya diye. Belki tek atar. Lan üç yüz mü vurdun? Allah seni kahretmeye. Benim hayallerim vardı. Ama Hecarim öldüremiyor burası. Güzel level de alacağız. Bayağı da vurduk. Top dördü aldık. Aha bura yenildi. Okey. Belki top iki alırız. Şimdi bak frontline'ım büyüdü artık. Ee, burada şundan kaçmamız lazım. Ya burası gelecek ya burası gelecek. Buraya gelirse yani buraya pozisyonlamamın hiçbir mantığı yok. Bağırıyorum zaten. Burada da iki tane karakter var, onu geçmemiz lazım. Kapansak mı ya buraya? Şunu switchleyebilsem güzeldi. Ha çok pozisyonum bayağı iyi bu arada. Ryze'i sal, Ryze'i sal, Ryze'i sal. Öldür öldür öldür. Ryze çıkmasın. Çok iyi Ryze. Top ikiyi aldık gibi duruyor ya. Burada yenilir. Oyunu kazanabilir miyim emin değilim ama. Buraya mistik mi açacağız ya? Thresh. Bunu, bunu, bunu kitle Thresh. Pozisyonu çok kötü aldı adam. Adam çok kötü pozisyon aldı. Bunu cezalandırmamız lazım abi. Hook'unu at oraya. Güzel. Onu dört saniye kitle bakalım. O, o adam dört saniye yok. Gel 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 gel. Ama geldi. <laughs> Abi bu kadar. G G kankam. G G G G. G G G G. Pozisyonumuz iyiydi de. Adam çok güçlü ya.